Merhaba benim sevgili öğrencilerim, ben İbrahim öğretmeniniz. Bugünkü dersimiz Fen Bilimleri tamamlayıcı eğitimde, bu Fen Bilimleri dersinde son ünitemizi tekrar edeceğiz. Son ünitemizin ismi neydi çocuklar? Elektrikli araçlardı. 3 konu vardı bu elektrikli araçlar ünitesinde. Birincisi elektrikli araçlar, araç gereçler ve görevleri. İkincisi elektrik kaynakları ve üçüncüsü de elektriğin güvenli kullanımı. Hemen birinci konumuzu bir tekrar edelim. Elektrikli araç gereçler ve görevleri. Günlük hayatımızda elektriği birçok yerde kullanıyoruz değil mi? Evimizde kullanıyoruz, okulumuzda kullanıyoruz, telefonda kullanıyoruz, bahçede, neredeyse her yerde elektrik hayatımızın içerisinde çok büyük bir öneme sahiptir. Kullandığımız, evimizde kullandığımız veya iş yerlerinde kullanılan, okulda kullanılan araçların birçoğu ne ile çalışıyor? Elektrikle çalışıyor. Örneğin düşünün siz evinizdeki hangi araç gereçler elektrikle çalışıyor? Saydığınızda neredeki her evden ondan fazla araç gereç elektrikle çalıştığını görürsünüz. Elektrikli araçlar ne işe yarar çocuklar? İşlerimizi <coughs> kolaylaştırır, daha hızlı yapmamızı sağlar. Daha hızlı yaptığımızda da zaman tasarrufu sağlar değil mi? İşlerimizi hızlı yaparız, daha çabuk yaparız ve daha kolay yaparız. Ve çevreyi çocuklar elektrik daha az kirleten, diğer yakıtlara göre, enerji kaynaklarına göre çevreyi daha az kirleten bir enerji kaynağıdır. Burada da resimlerde gördüğümüzde çocuklar nedir? Buzdolabından tut süpürgesine, saç kurutma makinesine, lambasına, fırınına, mikserine veya yürüyen merdiven, metro, asansör, buna benzer yerlerde hep neyle kullanıyoruz? Elektriği kullanıyoruz değil mi? Elektriği göremeyiz. Nerededir göremeyiz. Çünkü bir madde değildir. Fakat varlığını ve hayatımızdaki önemini çalıştırdığımız araçlardan daha iyi anlıyoruz değil mi? Elektrikli araçları hangi amaçlarda kullanıyoruz? Hangi işlerimizi kolaylaştırmak için kullanıyoruz? Onu kısaca birkaç başlık altında inceleyelim. Birincisi nedir çocuklar? Aydınlatma amacıyla kullanıyoruz değil mi? Ne olabilir? Ampul, floresan lamba, el feneri, araba farları gibi aydınlatma, bulunduğumuz ortamı aydınlatma amacıyla kullanıyoruz. Haberleşme amacıyla kullandığımız var değil mi? Bazılarında örneğin telefon, televizyon, bilgisayar, radyo gibi elektrikli araçları çalıştırırken elektriği kullanıyoruz. Temizlik ihtiyacımızı gidermek için de elektrikli araçlar kullanıyoruz. Örneğin bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, el süpürgesi gibi.
Başka hem ısınma hem de soğutma amacıyla kullanıyoruz değil mi? Kış geldiğinde bazı evler neyle ısınıyor? Elektrikle ısınıyor değil mi? Burada gördüğünüz gibi elektrikli ısıtıcılara veya evin kalorifer sistemi elektrik sistemiyle çalışıyorsa evimizi neyle ısıtıyoruz? Elektrikle ısıtıyoruz. Tam tersi kışa geldiğimizde çocuklar evimizi kışın serinletmek amacı klima kullanıyoruz. Klima hem kışın evi ısıtmak için, yazın da tam tersi olarak bulunduğumuz ortamı, evimizi, okulumuzu, iş yerimizi soğutmak amacıyla kullanıyoruz. Bir de çocuklar nedir? Soğutma amacıyla yiyeceklerimizin bozulmaması için buzdolabı da nedir? Soğutma amacıyla kullandığımız elektrik araçlardır. Günlük ev işlerimizi kolaylaştırmak için kullanırız. Örneğin mutfağa girdiğinizde annenizin evi yemek yaparken kullandığı araç gereçlere baktığınızda örneğin fırından tut, ekmek kızartma makinesi, su ısıtıcıları, tost makinesi, mikser gibi elektrikli araçları da günlük ev işlerimizde kullanıyoruz. Bazı elektrikli araçlar çocuklar artık günümüzde yavaş yavaş yaygınlaşmaya başladı değil mi? Elektrikli arabalar. Değil mi? Belki bundan 10-15 yıl sonra artık benzinle, mazotla çalışan arabalar değil de elektrikle çalışan arabalar daha yaygınlaşacak. Çünkü elektrik çocuklar diğer yakıt türlerine göre çevreyi daha az kirletiyor ve daha tasarruflu olduğu için. Örneğin metro, tramvay, burada bindiğimiz trolleybüs neyle çalışıyor çocuklar? Elektrikle çalışıyor değil mi? Elektrikli arabalar, motosikletler bunlar da elektrikle çalışan araçlardır. Kısaca hemen konuyu bir hemen toparlayalım. Kısa bir özeti, yani işin özü. Ne öğrendik bu konumuzda? Elektrik araçlarının tasarruf sağladığını öğrendik. Çevreyi az kirletirmiş, işlerimizi kolaylaştırır ve hızlı sağlar. Olmazsa, elektrik olmazsa işlerimiz aksayabilir. Örneğin düşünün, bir şeyin varlığını en iyi şekilde nasıl anlarız? Olmazsa ne tür eksikliği olur? Onu düşündüğümüzde ortaya çıkabilir. Örneğin elektrik olmazsa evinizde elektrik kesildiğini düşünün bir an, bir saatliğine neredeyse işlerimizin çoğu aksar değil mi? Evet, hangi amaçlar için kullanıyoruz? Ulaşım, haberleşme, aydınlatma, ısınma, soğutma ve temizlik işlerinde neyi kullanıyoruz? Elektriği, elektrikli araçları kullanıyoruz. Evet çocuklar, bu konumuz burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.